Evet, bu, bugün burada tarihimizin en değerli işbirliklerinden birine imza atmak üzere bir aradayız ve bunun haklı gururunu yaşıyoruz. Ülker ile iki bin on beş yılında başlayan stadyum isim sponsorluk anlaşmamız iki bin yirmi dört yirmi beş futbol sezonunun sona ermesiyle birlikte tamamlanmıştı. Geçtiğimiz bu on yıllık süreçte Fenerbahçe'mizin pek çok tarihi anına, büyük zaferlerine ve duygusal buluşmalarına Ülker markası eşlik etmişti. Sporun farklı branşlarında ülkemize sunduğu çok yönlü katkılarla yalnızca Fenerbahçe için değil, Türk sporuna büyük destekler sağlayan Ülker grubuna bu vizyoner yaklaşımın mimarı, kıymetli kongre üyemiz, çok iyi bir Fenerbahçeli olan Sayın Murat Ülker nezdinde teşekkürlerimi iletiyorum. Evet, geçtiğimiz Kasım ayında, geçtiğimiz sene Kasım ayında gerçekleşen Yüksek Divan Kurulumuzda sizlerle paylaştığımız gibi stadyum isim hakkımız için çok kapsamlı ve uluslararası bir çalışma başlatmıştık. Asya'dan Amerika'ya, Orta Doğu'dan Avrupa'ya uzanan pazarlarda dört büyük ajansla çalıştık. Güçlü bir global marka arayışına girdik. Stadyum isim sponsorluğu ve futbol takımımızın Avrupa forma göğüs sponsorluğu için aylardır devam eden görüşmeler neticesinde dünyanın en hızlı büyüyen gıda markalarından biri olan Chobani ile anlaşmamızı imzaladık. iki bin yirmi beş yirmi altı sezonundan itibaren beş artı beş sezon, yani toplamda on sene ve her sene on milyon euro olmak üzere stadyum isim sponsorluğu ve iki artı üç sezon, yani toplamda beş sezon geçerli olacak Avrupa Futbol A takımımızın forma göğüs Avrupa maçlarında müsabakalarındaki göğüs sponsorluğu için anlaşmamızı imzaladık. iki bin yirmi beş yirmi altı futbol sezonu için futbol A takımımızın Avrupa göğüs sponsorluğu bedeli dört milyon euro olarak belirlendi. Devam eden sezonlarda Şampiyonlar Ligi inşallah katılımımız veya Avrupa Ligi katılımlarına göre beraber istişare edeceğiz. Mutabık kaldığımız bedelle ve minimum dört milyon euro olmak üzere ilerleyeceğiz. Evet, Büyük Fenerbahçe ailemizin bir parçası olan Chobani'ye, renklerimize hoş geldiniz demek istiyorum. Türkiye'nin bugüne kadar imzalanmış en büyük sponsorluk anlaşması olan bu işbirliği yalnızca kulübümüz için değil, Türk sporu için de değer yaratacak ve çok büyük bir adım olacak. Bu yüzden Chobani markasının kurucusu Sayın Hamdi Ulukaya'ya sonsuz teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Sayın Hamdi Ulukaya, Amerika'dan sıfırdan, Amerika'da sıfırdan başlayan hikayesiyle Chobani'yi bir dünya markasına dönüştürmüş, bununla yetinmemiş, ülkemizdeki girişimcilere destek olmuş, deprem felaketine kayıtsız kalmamış, mültecilere iş imkanı sağlayan global girişimlere öncülük etmiştir. Evet, bugün bu akşam stadımızın yeni adı ile ilk karşılaşmamıza ev sahipliği yapacağız. Büyük taraftarlarımızı tribünlerimizde ağırlayacağız. Fenerbahçe'miz ile büyük taraftarlarımız tekrardan bir araya gelecek. Hem Fenerbahçe'mizi hem büyük taraftarımızı hem takımımızı çok özledik. Anlaşma süresi boyunca ilk günden bugüne kadar her konuda çok büyük katkı sağlayan, şu anda da sağımda oturan Sayın Mehmet Kırdar'a, kontrat süresi boyunca saat farkı dinlemeden yedi yirmi dört destek olan Sayın Tarkan Gürkan'a ve imza so- sonrasında stadımızın kurumsal kimliğinin değişmesinde ve tüm P R konularında gece gündüz beraber çalıştığımız Sayın Hatime Ulukaya'ya ve tabii ki Hamdi abiye, Sayın Hamdi Ulukaya'ya ve Chobani ailesine bir kez daha sizlerin huzurunda sonsuz teşekkürlerimi iletmek istiyorum ve son olarak kulübümüzün sadece bugününü değil, yarını da, yarınının da güçlenmesini sağlayan bu stratejik adımın atılmasında en büyük role sahip Başkanımız Sayın Ali Koç'a sizlerin huzurunda sonsuz teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Sarı lacivert başarılarla taçlanmasını dilediğimiz anlaşmamızın her iki taraf için de hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Teşekkürler.